Bir günde neler yiyorum? Eşimin evde olduğu sabahlar minimal tabaklar hazırlayamıyorum. Aslında benim için de değişiklik oluyor. Her şeyden biraz yiyerek dengeyi kurmaya çalışıyorum. Tadımlık yiyeceğim için küçük bir tava sucuk yapıyorum. Olmazsa olmazım yeşil zeytinlerimden çıkarıyorum. Bunları kendimiz kuruyoruz. Biraz da kaşar peyniri ve ceviz. Son zamanlarda simit kahvaltısı çok yapar oldum ama bir sebebi var. Kilo verme sürecimde ilk 7 kiloyu verirken çok güzel bir ivme yakalamıştım ve motivasyonumu kaybetmemek için bozmak istemiyordum. Bu sebeple uzun süredir yememiştim. Bu durumun acısını çıkarıyormuşum gibi değil de bu süreçten biraz daha keyif almaya çalışıyorum diyelim.
Yarım simit,
3-5 yeşil zeytin, 3 parça sucuk, 1 tam ceviz ve 1 tatlı kaşığı reçel yedim. Markette gözüm hep konserve sarmalara takılıyordu. Ben de sarma sarmaya karar verdim ama yapraklar o kadar inceydi ki başladığıma pişman oldum. Neyse ki iç harcını az hazırlamıştım ve küçük bir tencerede 2 sıra anca sarmışım. Pişer pişmez aklımda duracağına midemde dursun diyerek bir tabak koydum. Ama hepsini yemedim, eşimle paylaştım. 80 gram zeytinyağlı yaprak sarma sadece 144 kaloriymiş. Kendimizi mahrum ettiğimize değmeyeceğini düşünüyorum. Akşam yemeği için Tekirdağ meşhur köftecisinden köfte almaya gidiyoruz. Yağsız tavada kendi yağında kızartıyorum. Bir porsiyonu 10 köfteden oluşuyor. Ben de tabağıma 10 köfte alıyorum. Ama 7 tanesini yedim. Biraz da pilavım vardı. Her zaman yaptığım salatamı yaptım. Rendelenmiş havuç, göbek marul, mor lahanalardan kurduğum turşuları salatalara çok yakıştırıyorum. Biraz da ondan ekledim ve hazır. Yemek sonrası canım kocam bize kahve yapıyor ve günü böyle kapatıyorum.